Poyraz oldukça hırslı ve SMS'lerde gördüğüm kadarıyla da halk tarafından da sevilen bir insan.
Bir ismim var. Poyraz.
Poyraz olur. Karakteri de güzel, kendi de güzel.
Poyraz gerçekten iyi bir yarışmacı.
Bu yarışmada birinci olacak %98 bana göre %98 Poyraz.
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 Poyraz'ın artıları daha fazla baktığınız zaman.
Yiğit Poyraz. O sakatlık evresinde beni sırtında taşıyan kardeşim Poyraz. Şampiyonluğu gerçekten hak ediyor.
Survivor'da benim için tek bir şampiyon var. Yani umarım gerçekten şampiyon olur. Şampiyon olmasa da bence şampiyon olmayı en çok hak eden isim Poyraz.
Poyraz çok başarılı. Bu yolu çok iyi yönetti.
Bence
Çok iyi yönetti yani. Ve çok da başarılı, çok yani aklı başında bir çocuk. Benim son dördümden biri o.
Knocking down all the things that we were. I away.